Oo, merhaba çocuklar. Nasılsınız bakalım? Ha ha, harika. Ben Masalcı Baykuş. Sizleri çok ama çok özledim. Sizler de beni özlediniz mi bakalım? Harika. Bugün sizler için çok güzel masallar buldum. Anlatmamı ister misiniz bakalım? Hmm, duyamadım. Ha? Oho! Evet, masalımızı anlatabiliriz. Neredeydi bakalım bu masal? Hmm. Bugün sizlere Kurnaz Tilki ile Karga'nın masalını anlatacağım. Hazırsanız masalımıza başlıyoruz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir ağacın dalında keyifle öten bir karga varmış. Karga çok ama çok keyifliymiş. Çünkü ağzında çok sevdiği kocaman bir peynir parçası varmış. Karga ağzındaki peyniri tam keyifle yiyecekmiş ki oradan geçmekte olan kurnaz tilki kargayı fark etmiş. Kurnaz tilki kargayı kandırıp ağzındaki peyniri alabilmek için düşünüp taşınıp bir plan yapmış ve kargaya yaklaşarak demiş ki: "Bugün ne kadar güzelsin. Sesin de çok güzelmiş. Herkes harika sesini konuşuyor. Ben de bunca yolu senin sesini duyabilmek, senin şarkılarını dinleyebilmek için geldim," demiş tilki. Bu güzel sözleri duyan karga hemen kendini ispat etme sevdasına düşmüş. Hmm. Hmm. E madem o kadar yolu benim muhteşem sesimi duymak için geldin, e senin için bir şarkı söyleyeyim bari demiş. Şarkı söylemek için ağzını açar açmaz da kocaman peynir parçasını da ağzından düşürmüş. Kurnaz tilki düşen peynir parçasını da alıp hemen hop kaçmış. Eli de karnı da boş kalan karga bir daha böyle güzel sözlere inanıp elindekini kaptırmaması gerektiğini anlamış. İşte çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatan masalcı baykuşa, Biri bu masalı dinleyen siz sevgili çocuklara, diğeri de tüm iyi insanlara gelsin. Bir sonraki masalda görüşünceye kadar hoşça kalın çocuklar.